Ekrem İmamoğlu yeniden CHP'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı oldu. CHP'nin bugün aday tanıtım toplantısı vardı. Toplantıda konuşan CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Türkiye'de belediyecilikteki ilkler sosyal demokratların eseridir dedi.
Hızlı tramvay, öğrenci yurtları, yapı ve enerji kooperatifleri, çocuk belediyeciliği, ilk güneş santralleri, ilk çocuk ağız ve diş sağlığı merkezi, ilk uzay evi, ilk ekolojik kreş gibi Türkiye'nin ilk kez tanıştığı yerel yönetim hizmetlerinin hepsi bu belediye başkanlarının, sosyal demokratların eseridir.
Aday tanıtım toplantısında böyle seslendi. CHP'li belediyelerin projelerini saydı. CHP Genel Başkanı Özgür Özel, CHP İstanbul aday tanıtım toplantısına katıldı.
Biz hizmeti tabana, hizmeti İstanbul'a, hizmeti 16 milyon kişiye yayıp bir takım çıkar çevrelerinin artık İstanbul'un kanını emmesine mani olduk.
Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul adaylarının tanıtımını Haliç Kongre Merkezi'ndeki toplantıyla gerçekleştirdi. Toplantıya CHP Genel Başkanı Özgür Özel de katıldı. Daha önceden duyurulduğu üzere CHP'nin İstanbul adayı mevcut belediye başkanı Ekrem İmamoğlu oldu. İmamoğlu toplantıyla birlikte seçim kampanyasına resmen başladı.
31 Mart 2024 yerel seçimlerine kısa bir süre kaldı. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul'da bir kez daha Ekrem İmamoğlu dedi. Haliç Kongre Merkezi'nde Ekrem İmamoğlu için aday tanıtım toplantısı düzenledi. Genel Başkan Özgür Özel Ekrem İmamoğlu'nu bir kez daha Haliç Kongre Merkezi'nden kamuoyuna adaylığını duyurdu.
Törende konuşan CHP Genel Başkanı Özgür Özel, 14 Ocak'ta Ankara'daki mitinge de çağrı yaptı.
14 Ocak günü saat 13'te atamızın da ebedi istirahatgahının olduğu Ankara'mızda Cumhuriyete ve anayasaya sahip çıkmaya mitingimize bekliyoruz.
CHP'nin diğer il ve ilçelerdeki adaylarının bir sonraki parti meclisi toplantısının ardından açıklanması bekleniyor.
Şimdi hem Ekrem İmamoğlu'nun adaylığını hem de AK Parti'nin potansiyel İstanbul adayını konuşacağız. İki isimle konuşacağız. Tabii başka konu başlıklarımız da var. Çok fazla hatta, onu da söyleyelim. TV100 programcısı gazeteci Gürkan Hacır'la konuşacağız ve iletişimci yazar Ferhat Murat'la konuşacağız. Bütün bu başlıkları hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar, hoş bulduk.
Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, çok teşekkürler. Şimdi İstanbul'a hizmette tam yol ileri. İmamoğlu'nun ve CHP'nin sloganı bu oldu. Gürkan Hacır, nasıl buldunuz sloganı?
Şimdi Ekrem İmamoğlu'nun gerçekten uzun zamandır hazırlandığı bir konuşma olduğu belli. Daha doğrusu 5 senelik icraatını da özetlediği ve siyaseten yol haritasını da tam olarak ifade ettiği bir konuşmaydı. Aslında beklediğimizden biraz da uzundu Ece Üner, onu söyleyelim. Yani biraz uzun bir konuşma yaptı Ekrem İmamoğlu. Birkaç salona dair izlenimi de paylaşayım. Bir kere salon partililer tarafından, il ve ilçe teşkilatı tarafından Cumhuriyet Halk Partisi'nin doldurulmuştu ama onun dışında şehir dışından da çok sayıda gelen katılımcı vardı. Daha doğrusu partili vardı. Onu söyleyebiliriz. Bu arada ilk kez Ferhat Murat katılır mı bana bilmiyorum. Sahne ve platformun kullanılış biçimine ilişkin bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi İmamoğlu'nun konuştuğu kürsünün arkasına izleyici alınmıştı. Şimdi bu bizim genelde Türkiye'de pek rastladığımız bir şey değildir. Bu Amerikanvari seçim kampanyalarında hatırlar mısınız bilmiyorum. İşte ta Bush'lardan bu yana alın ama en son kampanyayı gözünüzün önüne getirin. Donald Trump'la işte Joe Biden'ın konuşmaları sırasında kürsüye yoğun bir ışık verilir. Kürsüde tek başına bir başkan adayı konuşur. Arkasında da partililer, izleyiciler arkasındaki bölümde de otururlar. Bu bizde hiç olan bir şey değildi. Şu anda ekranda da gördüğünüz görüntüde arkada izleyiciler oturuyor. Ve partililer, izleyiciler arkada yerlerini almış durumdalar. Böyle bir görüntü verildi.
Şimdi bu görüntüyü söylerken şimdi ceketi ikinci kez çıkarttı ve iktidar olana kadar da giymeyeceğiz dedi.
Doğru.
Şimdi galiba bununla bir bağlantısı var, değil mi?
Evet. Evet, işte bunlar hepsi hesaplanmış. Bu aslında bir seçim propagandası ve seçim mottosuna dönüşmüştü Ekrem İmamoğlu'nun bu ceket çıkarma meselesi. Biliyorsunuz Beylikdüzü'nde seçimlerin, birinci seçimlerin iptal edilmesinden sonra gelmiş, orada toplanan kalabalığa hitap edecekken işte ceketini çıkarmış, kollarını sıvamış ve bu Ekrem İmamoğlu'nun belki de seçimi başlattığı, yeniden başlattığı bir kampanyasının sembolü haline gelmişti o ceket çıkarma. Şimdi Ekrem İmamoğlu ikinci kez ceketi çıkardı. Bu kez de dedi ki artık bu ceket iktidar oluncaya kadar giymeyeceğim bu ceketi dedi. Yani bir sembolik gönderme yaptı. İşte bütün bu fotoğraf karesi Ece Üner, beyaz gömlek, işte kırmızı kravat, arkasında Partilerin bulunduğu bir platform, yoğun bir ışık, kalabalık bir kitle. İşte bütün bu görüntüler bizim Amerikan seçimlerinde gördüğümüz ve Türkiye'de pek alışık olmadığımız bir görüntüydü. Aslında böyle bir detay var. Bunu vererek başlayalım. Hı hı.
Evet, şimdi peki Ferhat Murat'a da bir dönelim. Bütün konuları hep birlikte konuşalım isterim. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan da yeniden İstanbul'u inşa ve ihya edeceğiz. Bu yüzden de bizim sloganımız yeniden İstanbul'dur dedi. Hem sizin de bu sloganı yorumlamanızı isteyeceğim, hem de tabii Gürkan Hacır'ın söyledikleri, yani salona ilişkin, İmamoğlu'nun tanıtımına ilişkin mutlaka sizin de paylaşmak isteyecekleriniz vardır. Onları da dinlemek isteriz.
Açıkçası tabii yeniden İstanbul kavramı Sayın Cumhurbaşkanı'nın 1994'te aslında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olmasıyla İstanbul'un çehresinin değişmesine, insanların yaşam konforuna olumlu bir etki yapmasına vurgu yapılması bakımından gündeme getirilen bir motto İstanbul için Sayın Cumhurbaşkanı ve seçim kampanya ekibi tarafından geliştirilen bir motto. Aslına baktığınızda şu vurgulanıyor. Yani AK Parti döneminde, Sayın Cumhurbaşkanı'nın belediye başkanlığı döneminde İstanbul'un köklü sorunlarına çözüm getirildi ve sonrasında önemli yatırımlar yapıldı ama bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarda olduğu zaman diliminde bu inkıta problemi oluştu. Yani bir engelleme oldu, bir kesintiye uğradı. Dolayısıyla bunun tekraren İstanbullularla buluşturulması adına vurgulanan bir slogan. Tabii Ekrem İmamoğlu'nun lansmanına geldiğimizde açıkçası ben bugün kısmen takip edebildim. Detaylarına sonradan daha vakıf olabildiğim bir lansman programı oldu. Gürkan Hacır'ın söylediğine katılıyorum. Tamamen Amerikan seçim kampanyalarında birebir kullanılan Trump'ın özellikle son Biden'a karşı kaybettiği seçim kampanyasının lansmanının aynısı. İnsanlar arkada ellerinde pankartlarla birebir, hatta arkadaşlar bulabilirse fotoğraflarını net bir şekilde aynısı olduğu ortaya çıkacaktır. Şu var, genellikle ben çok fazla tabii dünyada seçim kampanyalarının nasıl gerçekleştiğini takip etmeye çalışıyorum. Sosyolojilerin özellikle Türkiye ile Batı sosyolojisinin çok ayrıştığını görüyorum. Dolayısıyla böyle Amerikan vari kampanyaların denemeleri Türkiye'de çok başarılı sonuçlarla karşı karşıya kalmamıştır. Örneğin alkışlıyoruz vardı, milletçe alkışlıyoruz ve mitingde arada jingle'ların girdiği bir miting versiyonu vardı, hatırlarsınız belki. Birçok Amerikan seçim kampanyasında kullanılan Ama Türkiye'de çok da fazla istenen amaca ulaşmayan bir noktaya gelmişti. Yani ben açıkçası seçim kampanyasında bir şeyi uyarlamaktansa o sosyolojiye uygun özgün kampanyaların daha millette karşılığı olacağını, daha iyi çalıştığını açıkçası düşünenlerdenim. Biraz da hani işin kreatif tarafı, kampanya yönetimi tarafı da bunu gerektirir. Çünkü her şehrin, her sosyolojinin, her coğrafyanın kendine özgü dinamikleri vardır. Onların kullanılması önemli. Bir de arkadaki seyircilerin hani orada özgün iradelerinden daha çok sanki oraya getirilmiş gibi bir görüntü gerçeklikten de biraz uzaklaştırdığı için insanlara da bu geçişin çok net bir şekilde sağlanamayacağını düşünüyordum. Ben orada biraz arkadaki insanları da izleme gereği hissettim. Bazıları çok arzuluydu görüntüleriyle ama bazıları da sanki biraz konu mankeni gibi oradayız hissiyatında bir karşılığı vardı. Bana öyle geçti en azından. Ben çok açıkçası sloganı da mottoyu da çok özgün bulmadım açıkçası.
Bulmadınız.
Tam yol ileri dediğinizde aslında bu 5 yıllık zaman diliminde İstanbulluların yaşam konforuna çok çok fazla şeyler katabiliyor olmanız aslında bu sloganı sizin bugün kullanmanız anlamına gelebilirdi ama sanki İstanbullular öyle düşünmüyor gibi.
Peki Gürkan Hacır, katılır mısınız bu yoruma? Bir de tabii sosyolojisi demişken, seçmenin sosyolojisi, mesela daha özgür bir İstanbul için tam yol ileri mesajı vardı. Genel demokrasinin her geçen gün güçlendiği, birbirini dinleyen, birlikte üreten, milli bayramlarını, dini bayramlarını birlikte yaşayan, yaşayan herkesin şehri. Burada gayrimüslimlerin, Kürtlerin, Caferilerin, Boşnakların, herkesin şehri gibi bir vurgusu vardı. Sosyoloji demişken hani bunu da konuşalım isterim. Bu şehirde yaşayan herkesin şehri olacak. Hatta 86 milyon insanımızın şehri olacak vurgusu vardı. Bir de bu vurgu üzerinden, belki o mesaj üzerinden de konuşmak lazım.
Şimdi özgürlük vurgusu aslında bir yerel yöneticiden yani pek duyduğumuz bir şey değildi. Ekrem İmamoğlu bunu özellikle vurguladı bütün konuşması boyunca. Özgürlük, ne demek özgürlük? Yani kentte yaşayan insanların o yaşadıkları kente dair kendilerini özgür hissedecekleri alanların olduğu, kendilerini özgür ifade edebilecekleri etkinliklerin olduğu bir kent yönetiminden söz etmeye çalıştı Ekrem İmamoğlu. Yani biz bugüne kadar 5 yılda bunu yaptık, daha da geliştireceğiz dedi. Ve özgürlükten kastı da az önce söylediğiniz gibi kendisini öteki olarak hisseden çeşitli gruplara da teminat olarak bunu sunacağını söyledi. Ama burada bir parantezi açalım.
Burada aslında İmamoğlu bir yerel yöneticinin yanı sıra Türkiye yönetimine de dair sözleri olan bir siyasetçi gibi konuştu. Onu da altını çizelim. Zaten hep yapıyor bunu ama bugünkü konuşmasında özellikle sadece bir yerel yönetici değil, ileriye dönük Türk siyasetinde de sözlü olan, Türk siyasetinde de bir söz sahibi olma iddiasında olan bir siyasetçi gibi konuştu. Zaten İmamoğlu'ndan beklediğimiz bir tutum. Çünkü İmamoğlu hep böyle. Yani sadece İstanbul'un sorunlarıyla değil, Türkiye'nin problemleriyle ilgili. Hatırlayın, işte Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş hiç bu tip konulara girmez. O sessizliğini korur sürekli. Ekrem İmamoğlu da bilakis tam tersi, Türkiye'ye dair ne kadar problem varsa onlarla ilgili görüş beyan eder. Bu konuşmasında da benzer bir tutumu takındı ve özgürlüklerin altını çizdi özellikle İmamoğlu. Tam yol ileri kampanyanın mottolarından bir tanesi olacak. Bildiğim kadarıyla iki taşıyıcı sloganları daha var ama burada ben hani duydum sadece ama iki taşıyıcı sloganları daha olacak kampanya ilerleyen günlerinde. Onları da kullanacaklar. Bu arada bir şarkı bestelenmiş. O şarkı da çalındı salonda. İşte adı Ekrem, soyadı İmamoğlu şeklinde devam eden bir şarkı da bestelenmiş. Buna yeni şarkılarında ekleneceğini söyleyebiliriz. Şimdi hatırlayalım, 2019 kampanyası sırasında genç bir çocuğun söylediği "Ekrem abi her şey çok güzel olacak" sözünden hareketle her şey çok güzel olacaktı kampanya. Bu bence çok Ferhat Murat bir iletişimci olarak ne der bilmiyorum ama hakikaten çok kapsayıcı bir ifadeydi. Şimdi sokaktaki insana soruyordunuz. Ne olacak Ekrem İmamoğlu? Her şey çok güzel olacak. Yani bir genel tarif. Hani bir doğrudan mesela ekonomi mi güzel olacak? İşte yollar mı iyi çalışacak? Hayır, genel. Genel olarak her şey çok güzel olacak. Bu aslında Türk siyasetinde çok az yakalanan bir başarıdır. Şey olarak, slogan olarak söylüyorum. Çünkü slogan olarak çok oturmuş bir slogan. Her şey çok güzel olacak. İçine her şeyi koyabilirsiniz. Doldurabilirsiniz. Bu gencimizin, Berkay isimli gencimizin verdiği slogan İmamoğlu'nun kampanyasının ana omurgasını oluşturmuştu. Şimdi artık her şey güzel olacaktan artık İmamoğlu çünkü bir 5 yılı tamamladı ve 5 yılın sonunda artık vaatleriyle değil, vereceği umutlar elbette ama vaatlerin yanı sıra bir de yaptıklarıyla artık konuşmak ve hesap vermek durumunda olduğu için artık o slogan yerini tamamladı. Tam yol ileri. Yani bu kadar yaptık, bundan sonra da tam yol ileri gideceğiz şeklinde bir sloganla başladılar. Dediğim gibi iki taşıyıcı sloganları daha varmış. Onları da kampanyanın ilerleyen günlerinde paylaşacaklarmış.